Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz. Ben Alperen.
Ben Mustafa.
Evet, devam edelim Mustafa ile oynayalım. Oyuna geçelim.
Hadi, hadi devam edelim. Bir haritayı birinci defa nasıl oynarsınız?
Hayır, birinci defa bir video nasıl çekilir?
Evet, daha doğrusu doğru olur. Öyle daha doğru.
Evet, bugün 3 tane video gelecek. Mustafa ben tekne çekebilirim lan.
İş, kardeşim aklıma bir şey geldi de söylemeyeyim şimdi.
Bana yardım et.
Ya kanka işte uygulamaya giriyorsun. Bir tane uygulama var. Telefonlarda yüklü olan.
Evet.
Google Play'a. Oradan oyunlara indiriyorsun kardeşim. Bu kadar basit. Benim
Ha,
iki tane oyunum var çekmelik. İstersen sana satabilirim 5 liraya.
tamam.
Tamam.
Söyle birinin ismini.
Biz açıklamayı yapmadık galiba tam olarak, değil mi? Yani o öbür videoda kaldı.
Aynen.
Arkadaşlar biz şöyle bir karar aldık. Biz online oyun bulamadığımız için, güzel bir online oyun bulamadığımız için dedik ki artık tek tek video çekelim, aynı kanalda olalım.
Evet. Yani günlük en az 2 video.
Bu kararı almamızın sebeplerinden biri de ya en az iki video garanti gelecek. Hem daha çok video gelecek hem de online oyun sayısı olmadığı için biz böyle bir karar aldık.
O yüzden online oyun bulursanız aşağı yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Düştüm.
Evet, kendi reklamımı yapabilir miyim?
Mustafa dün hayır
Kendi reklamımı yapacağım.
yap.
Evet arkadaşlar, benim Happy Wheels videomu izlemediyseniz onu da aşağıya linkini koyacağım. Oradan izleyin lan. Lan. Onu izleyin lan.
Lan lan
La.
ha.
La. O da ne kadar fail olsa da güzel bir video oldu.
Ben de fail düşüyorum hep ya.
Oğlum ben de düşünüyorum ya. Ben var ya nerede biliyor musun? Topları geçtim.
Mustafa niye Happy Wheels videonu i butonuna koymuyorsun?
Oradayım. Bilmiyorum. <laughs>
Şimdi ben bunu dedim ya. Bakın şu anda bir i butonu çıktı orada. Oraya basıp gidebilirsiniz.
İnşallah.
Benim oyunun sesi açık kalmış. Aferin bana.
O oyunun bug'ı var. Oyunun bug'ını buldum.
Mustafa oyunun sesini kısar mısın?
Ha, benden mi geliyor? Kısayım.
Bilmiyorum senden mi geliyor benden mi geliyor.
Kıstım.
Dün burayı var ya ben 50 kere yapmayı denedim. Burayı değil, şu sarı yeri. Burayı her zaman tek sefer.
Sen sarı yerde misin?
Sen kanka sen göreceksin, sen o sarı yerde değilim. Mustafa şimdi senin espri yaptığın yer var ya dün.
Neresi o?
Kırmızı mı yeşil mi mavi mi?
Mor.
Mor diyor ya.
Öldüm.
Yeşil de herhalde. Aynen. Bu da mavi. Aynen tuttu.
Oha, beni nereye attı lan bu? Başka yapacağımız bir açıklama var mı?
Şu an ekrana Instagram'ımı koydum hatta.
Instagram'larımız hala ikimiz aynı videodayız.
Hayır, ben Instagram'ımı koydum şu an.
Kardeşim bak bak ayıp oluyor.
Şu anda Mustafa'nınki çıktı ekranda.
<laughs> İnşallah.
Unutmazsam. Çünkü Allah'ım ya.
Oğlum ben yine öldüm ya, çıldıracağım.
Çıldırıyorum.
Reis Alperen, sence de sonlandırmanın vakti gelmedi mi?
Hayır hayır lan, daha 3 dakika oldu.
Her güzelliğin bir sonu vardır.
Kanka bir susar mısın?
Tamam.
Azıcık ilerleyeyim.
İlerleyin de.
Evet arkadaşlar, 55 milyon like gelmezse kanalı kapatıyoruz. Senin ben...
Checkpoint alsan olmuyor ya. Almıyor. Rainbow.
Ya yeter ya. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz değil mi? Hatırlatmayı da çaktım buradan.
Evet. Ben düştüm. Ben var ya Roblox çekerken kafayı yiyorum ya.
Ben de. Burayı dün var ya tek seferde geçmiştim. Ya bu ben kolsuz muyum ya? Oynayamıyorum ya. Aha. Bak başlamadan ölecektim yine. Lan yine öldüm. Evet, kolsuzum. Mustafa.
Alperen'e yeni kol almamız için aşağıdan videoya like atabilirsiniz.
Mustafa dün No 1'i ne yapmıştık?
No 1'i Urfalı yapmak istiyorsanız bu videoya tam tamına 350 milyon like gelmesi gerek.
Ya sonunda öldüm.
Nobody Urfalı yapmak istiyorsanız bir şeyler düştü ama etrafta ne düştüğünü bilmiyorum şu an, hiç bakmak da istemiyorum. Yine düştüm ya.
Yere mi düştün sen?
Evet, ben onu geçemiyorum, ben oynayamıyorum. Yine düştüm. <laughs> Hem bir de ilk yerde düşüyorum ama ikinciye üçüncüye gidip düşsem neyse.
Yaşasın, yaptım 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 yaptım. Düştüm.
Hadi be. Kafam checkpoint'e ulaştı, olmaz mı?
Mustafa, sana espri yapayım mı?
Heh. Ne?
Espri yapayım mı?
Yapma.
Tamam.
<laughs> Tamam. Yine düştüm.
Mustafa,
Efendim.
bana video fikri öner kanka. Ne çekeyim ben?
Kardeşim oyun.
Biz de biliyoruz oyun çekmeyi oğlum. Allah düştük. Atla ya.
Başka çekebileceğim bir şey gelmiyor ki aklıma. <laughs>
Kanka buldum buldum. Biraz çocukça oyun ama güzel olur.
Minecraft çekeceğim.
Ha, Minecraft çekeceğim.
Ciddi misin?
Tövbe yarabbim ya Resulallah, yürü git ya.
Onu ben çekeceğim. <laughs>
Sen çekecek misin onu?
Hayır be, şaka yapıyorum. Belki çekerim.
Lan Allah'ım.
Ama farklı bir şekilde. Mustafa tarzıyla.
Evet arkadaşlar, şu anda kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Düştüm.
Ve bildirimleri açarsanız Alperen'in TikTok kanalı açacağız.
Hayır, öyle bir şey yapmayacağız.
Hayır, açacağız. Bu videoya 3 trilyon like gelirse açacağız.
Tamam. 3 trilyon like gelirse açacağız.
Acaba YouTube tarihinde hiç gelmiş midir o kadar like?
Mustafa kulaklığa üfleme.
Pardon kardeşim, özür dilerim. Ben oyunu bıraktım artık yani çıldırdım en sonunda, o yüzden olabilir.
Lölölölölö tutun ya. Ta sonuna kadar geliyorsun ve sonunda ölüyorsun. Evet arkadaşlar. Geçmişe mazi, Mustafa'ya gazi.
Sorry kardeşim, az önce sana cevap vermemiş olabilirim bana soru sorduysan.
Ne? Ne? Ne cevabı?
Bana soru sormadın değil mi az önce? Ben bir 10 saniyelik gidip geldim.
Hayır.
İyi, çok güzel. Evet. Çıldırdım çünkü biliyor musun, telefon yere düştü.
Geç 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 geçtim.
Oldu.
Hadi bakayım lollipopların üstünde gidelim.
Ne, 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 ne.
Dene. Of.
Kanka o kırmızılı beyazlı bir şey var. Beyazdan mı gideceğiz kırmızıdan mı? Beyazdan gitmişiz lan.
Kanka hangisi küçükse ona basacaksın. Bu oyunun en kolay yeri. Ve ben yine öldüm.
Çünkü sen benim olsun.
Ya yürü git ya. Sana fark attım yine. Fark fark.
Sen videosusun diye geriden geliyorum Alperen.
Mustafa!
Efendim.
Düştüm.
Bana ne? <laughs> Ben de öldüm şu an. Kesti beni. Bunlardan nefret ediyorum.
Lülülülülülü. Dur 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 dur. Sakin olalım. Sonra tekrardan başlayalım yapmaya. Evet, sadece sakin olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Öldüm.
Kafam az önce döne döne aşağıya düştü. Çok üzücü bir şey.
Evet, şu anda video beğenip like atmayı, aynen.
Ve aşağıdan da benim Happy Wheels videomu izleyebilirsiniz.
Koymadım ki.
Hala ha?
Şu an ekrana hiçbir like işareti, abone ol işareti koymadım.
Neden?
Daha demin fail'a düştüm ya, o yüzden sustum.
Keseceğim yani, ne yapacağım anlamadım.
Sen anlamazsın aslanım. Videoda görürsün ne yapacağımı. Bacım git gari git gari ha. Kanka pamukçu geldi. Pamukçu var benim evimin önünde. Pamukçu geldi, pamukçu.
Ne?
Overlockçu mu geldi, bir şey geldi. Ama ben orada aldım ki onu. Allah'ım ya. Mustafa.
Efendim.
Nasılsın?
Oyuna odaklandım, bir dakika dur.
Konuş oğlum.
Ne konuşayım?
Evet, tam şu anda beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanka kırmızı mı mavi mi yeşil mi?
Pembe.
Ya oğlum hadi lan.
Söylemeyeceğim. Nasıl bir şeymiş o? Şakaymış. Yeşil sonra mavi.
Ağla bulmuştum. Ha, ağla.
Ya yürü git.
Ağla.
Evet arkadaşlar, Alperen'le Minecraft parkur çekmemizi istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın.
Minecraft parkuru mu?
Evet, Minecraft'ın parkurunu çekeceğiz.
O nasıl olacak?
Minecraft yükleyeceğiz, parkur haritası oynayacağız.
Dün burayı 5 dakika boyunca uğraş. Hayır. Yine bir sürü uğraşacağım.
Ne yapayım kardeşim?
Şu mikrofona üfleme Mustafa. Ağzını da çekme.
Kardeşim.
Bak yine yapıyor.
Götüme mi sokayım? Ben ne yapayım ben? Nefes alıp vermeyeyim mi?
Ha?
Nefes alıp vermeyeyim mi? Apo.
Yapabiliyorsan hani adam akıllı nefes al.
Kardeşim burnum tıkalı. Aa, checkpoint aldım. Burası niye bu kadar basit? Ha, öldüm. Alperen.
Efendim?
Yeter daha.
Yo, daha yetmez.
Yeter daha.
Hayır. Hem bunu çekerken aklıma oyun gelmesini bekliyorum kardeşim.
Ben sana söyleyeceğim hangi oyunu. Ben sana söyleyeceğim.
Bana ne?
Ciddiyim, söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Tamam, bir dakika. Allah. Bir dakika. Son 2 dakikalık bir şey daha yapalım da. Benim oraya gitmem lazım. Aha, almışım. Şu an burada kanka, dün tam burada bizim okul şeylerimiz vardı. Numara konumuzu konuşuyorduk. Video gitmemiş olsaydı.
Yani <laughs> yine mi konuşalım? Onu mu istiyorsun benden?
Konuşabiliriz.
Evet arkadaşlar, ben ilkokul numaramı hatırlamıyorum. O yüzden konuşamayız. Dün hatırlıyordum.
Ha tamam. O zaman kapat konuyu, kapat.
Dün hatırlıyordum, bugün hatırlamıyorum. Yine öldüm ben ya.
Yo. Yo, ilkokul numaranı dün de hatırlamadım.
Yok, ortaokul numaramı hatırlamadım. İlkokul hatırladım.
Sen nasıl bir çocuksun oğlum? Dur şimdi sen ilkokul öğretmenini sorsak yine bilemezsin.
Yani ben o adamı seviyorum ben. Beni dövmüş olsa da seviyorum.
İsmi ne? İsmi ne?
Yolcu.
Ne yolcu?
Soyadı Yolcu.
İsmin oğlum yolcu biliyoruz, onun soyadı yolcu olduğunu.
İsmini söylemem. Reklama girer buradan. Instagram'dan takipçi falan kasar şimdi.
Tamam.
Olmaz.
Evet arkadaşlar, tam şu anda videoyu beğenip abone olup ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açın.
Evet. Tam şu anda. Aşağıda bak. Tam aşağıda bak. Şu an aşağıda.
Yani ne var aşağıda?
Videoyu beğeneceksiniz. Abone olacaksınız. Oradaki zile basacaksınız.
<laughs>
Ne? Yapacağınız iş bu kadar. Tam bir saniye.
Basmayana Alperen basar.
Evet, siz basasıya kadar ben bu mor yere geçmeye çalışacağım. Geçemedim, o yüzden basmayabilirsiniz artık.
Evet.
Mustafa, sonuna geldik mi?
Geldiysek geldik kardeşim. Senin fikrin, senin kararların.
Evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de oruç tutup zekat da verin arkadaşlar.
Benim
Hadi Allah'a emanet.